Bu büyük mirası ve onurlu mücadeleyi bir kez daha selamlayarak Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün anıtına çelengimizi sunacağız. Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Örgütü adına İl Başkanımız Sayın Özgür Çelik Atatürk anıtına çelenk sunumunu gerçekleştirecektir. Sizleri Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve ebediyete intikal etmiş aziz şehitlerimiz için bir dakikalık saygı duruşu ve ardından İstiklal Marşı'na davet ediyorum.
Sayın Milletvekilim, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, çok kıymetli ilçe başkanlarım, çok kıymetli belediye başkanlarım, çok kıymetli kadın kolu ve gençlik kolu başkanlarım, çok kıymetli yöneticilerimiz, çok kıymetli mahalle temsilcilerimiz, Cumhuriyet Halk Partisi'nin vefakar, cefakar örgütü, çok kıymetli basın emekçileri, hanımefendiler, beyefendiler ve ülkemizin geleceği sevgili genç kardeşlerim, hepinizi saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. Dün Tunceli'de zırhlı aracın devrilmesi sonucu şehit düşen askerlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Ülkemizin ve milletimizin başı sağ olsun. Yine dün Diyarbakır'dan çok acı bir haber geldi. Hepimizin yüreğini yakan acı bir haberi aldık Diyarbakır'dan. Bütün mücadelemiz Narin için ve bu ülkenin insanları içindir. Bütün mücadelemiz bu ülkenin çocuklarına güzel bir gelecek sunmak içindir. Ülkemizin başı sağ olsun. Bugün ders zili çaldı ve yurdun dört bir yanında öğrenciler sıralarda, öğretmenler görevlerinin başında yeni eğitim öğretim yılının hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Bütün öğretmenlerimize ve öğrencilerimize yeni eğitim öğretim yılında üstün başarılar diliyorum. Bugün 9 Eylül. Halkın Partisi, Kuruluşun ve Kurtuluşun Partisi Cumhuriyet Halk Partisi 101 yaşında. Cumhuriyet Halk Partisi savaş koşullarında milli mücadeleden doğmuş bir parti. Birinci Dünya Savaşı sonrası yurdun dört bir yanı işgal altındayken, bir ülke uçurumun kıyısına sürüklenmişken, bir halk yoksullukla ve sefaletle mücadele ederken, Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşları 19 Mayıs 1919'da büyük bir mücadele başlattılar. Önce milli mücadeleyi gerçekleştirdiler. Sonra bizlere bu güzel cumhuriyeti armağan ettiler. Cumhuriyet Halk Partisi'nin tarihi, Cumhuriyet tarihiyle eşdeğerdir. Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ifadesiyle Sivas Kongresi Cumhuriyet Halk Partisi'nin birinci kongresidir. Bu yönüyle Cumhuriyet Halk Partisi Anadolu Rumeli ve Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti'nin bir devamı olarak kurulmuştur. Anadolu Rumeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti milli mücadelenin birleştirilmesi konusunda çok çok önemli bir adımdır. Ve Cumhuriyet Halk Partisi Sivas Kongresi'nde ilk kongresini gerçekleştirmiş, milli mücadeleyi gerçekleştirmiştir. Ve 1920 yılında Cumhuriyet Halk Partisi'nin öncülüğünde egemenlik Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasıyla birlikte kayıtsız şartsız bir biçimde millete geçmiştir. Ve 1923 yılında Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurucu lideri Gazi Mustafa Kemal'in önderliğinde Cumhuriyet ilan edilmiştir. Ancak Cumhuriyeti sadece 29 Ekim 1923 olarak algılamamak gerekir. Cumhuriyetin ilanından sonra Cumhuriyetin inşası konusunda çok önemli devrimler, reformlar gerçekleştirilmiştir. Bugünkü modern Türkiye'nin temeli Cumhuriyetin ilanından sonra gerçekleşmiştir. Cumhuriyetin ilanının sonrasında eğitim anlamında büyük bir seferberlik başlatılmıştır. 1930'larda sanayileşme anlamında büyük bir seferberlik başlatılmıştır. Yurdun dört bir yanı demir ağlarla örülmüştür. Temel insan hakları konusunda çok önemli adımlar atılmıştır. Kadınların seçme seçilme hakkı başta olmak üzere kadın hakları konusunda Cumhuriyet'in erken döneminde çok önemli adımlar atılmıştır. Ve Cumhuriyet Halk Partisi 1950'li yıllara geldiğinde bu güzel ülkemize demokrasiyi armağan eden siyasi partidir. Cumhuriyet Halk Partisi ikinci Genel Başkanımız Milli Mücadele Kahramanı İsmet İnönü'nün öncülüğünde kendi iktidarını kaybetme pahasına bu toprakları demokrasiyle tanıştırmıştır. Cumhuriyet'in erken döneminde yapılan çok büyük adımlar ne yazık ki 1950'lere geldiğimizde Marshall yardımlarıyla kesintiye uğramıştır. 1950'lerden itibaren Türkiye'nin kalkınması sanayileşme yerine tarıma yönlendirilmiştir. Ancak bugün geldiğimiz noktada 1950'de sanayileşmeyi geriye bırakıp Türkiye'nin kalkınmasının tarıma yönlendirilmesi, bugün tarımın da durumunun içler acısı bir durumda olduğunu hepimiz çok net bir biçimde biliyoruz. Ve yine Cumhuriyet Halk Partisi 1960'lı yıllara geldiğimizde Türkiye'de ortanın soluyla, sosyal demokrasiyle Türkiye'de yeni düşünce akımlarının filizlenmesine öncülük etmiştir. Türkiye demokrasisi 1960'larda Cumhuriyet Halk Partisi'nin öncülüğünde yeni düşünce akımlarıyla zenginleşmiştir. Bugün 101 yıldır yaşadığımız tüm zorluklara rağmen Cumhuriyet Halk Partisi 101. yaşında dimdik ayakta kalmayı başarabilmiştir. Geçmişte varlıklarına el konulduğunda dimdik ayakta durmayı başarabilmiştir. 12 Eylül darbesi Cumhuriyet Halk Partisi'ni kapattığında Cumhuriyet Halk Partisi yeniden küllerinden doğmayı başarabilmiş ve yeniden bu ülkede demokrasi mücadelesi vermeyi başarabilmiştir. Bugün bize düşen 101. yılında Cumhuriyet Halk Partisi'nin yöneticileri olarak bize düşen çok büyük görevler vardır. İkinci yüzyılında hem demokrasiyi geliştirmek hem Cumhuriyet'in yeniden inşa sürecini başlatmak gibi çok tarihi bir görev, çok tarihi bir sorumluluk Cumhuriyet Halk Partisi'nin yöneticilerini, Cumhuriyet Halk Partisi'nin üyelerini beklemektedir. Yeniden Türkiye'yi sanayide, tarımda, teknolojide kalkınan bir ülke haline getirmek için büyük bir mücadele bizi bekliyor. Türkiye'nin demokrasisini zenginleştirmek gibi, geliştirmek gibi çok önemli bir görevimiz var bugün. Ve bugün Türkiye'nin ne yazık ki son 50 yıldır zedelenen toplumsal barışını yeniden tesis etmek, bu ülkede inancı, kimliği, mezhebi, etnik kökeni ne olursa olsun 86 milyonun barış ve kardeşlik içerisinde yaşayacağı bir Türkiye'yi egemen kılmak gibi çok önemli bir görev ve sorumluluğumuz var. Ve yine yurtta barış, dünyada barış şiarıyla Türkiye'nin dış politikada onurlu bir ülke haline gelebilmesi için hepimize çok çok büyük görevler düşüyor. Ve yine Türkiye'nin anayasal düzenini yeniden tesis etmek, Türkiye'nin eğitim seferberliğini yeniden başlatmak, hayatın her alanında temel insan haklarını geliştirmek, gençlerin, kadınların, çocukların özgürce yaşayacağı bir ülkeye egemen kılmak gibi çok önemli görev ve sorumluluklarımız var. Bu duygu ve düşüncelerle ülkemizin ve partimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü kuruluşunun 101. yılında, partimizin kuruluşunun 101. yılında saygı ve rahmetle anıyorum. Yine Yine partimizde genel başkanlık yapmış, ebediyete intihal etmiş milli mücadele kahramanımız Sayın İsmet İnönü'yü, Kıbrıs kahramanı Sayın Bülent Ecevit'i, Sayın Cezmi Karatay'ı, Sayın Necdet Alp'i, Sayın Erdal İnönü'yü, Sayın Aydın Güven Gürkan'ı ve Sayın Deniz Baykal'ı saygıyla, minnetle ve rahmetle anıyorum. Ve bugün partimizde önceki dönemlerde görev yapmış, bugün çok kıymetli deneyimlerini bizlerle paylaşan önceki dönem genel başkanlarımız Sayın Murat Karayalçın'a, Sayın Hikmet Çetin'e, Sayın Altan Öymen'e, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na sonsuz ve yürekten teşekkür ediyorum. Bugün kuruluşumuzun 101. yılında Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel ile geleneği geleceğe taşıyacağız ve ülkemize hep birlikte hak ettiği refaha getireceğiz. İstanbul tarihin belirli evrelerinde olduğu gibi bu sürecin, bu başarının, ikinci yüzyıl mücadelemizin başarısının da öncüsü olacak. Atatürk'ün 19 Mayıs 1919'da İstanbul'dan ayrıldığı ruhla 2019 ve 2024'te İstanbul'da ve Türkiye'de yarattığımız umutla ikinci yüzyılın şafağında iktidar olacağız. Yaşasın Cumhuriyet diyorum, yaşasın demokrasi diyorum, yaşasın Cumhuriyet Halk Partisi diyorum. 101. yılımız kutlu olsun.
Evet, teşekkür ederim. Çok kıymetli il başkanımız nezdinde bütün İstanbul İl Örgütümüzün üyeleri, başkanları, yöneticileri, meclis üyeleri, belediye başkanları, her birinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hepiniz partimizin bu güzel günde 101. kuruluş yıl dönümünü gururla kutladığımız partimizin bu güzel gününde nice yüzyıllar diyerek sizleri selamlamak istiyorum. Partimizin kuruluş yıl dönümü kutlu olsun. Gerçekten dünyada başka bir örneği olmayan ve kurtuluş mücadelesi esnasında bir partinin demokrasi adına, halkın iradesinin organize olması adına kurulmuş olması dünyada görülmemiş bir örnek. Böylesi kıymetli bir örneği ve aynı zamanda Net olarak ifade edeyim, demokrasiyi en uygulamalı bir biçimde dünyaya gösteren ve hissettiren bir kurucu önderimizin varlığı belki de bize en özel kılan durumdur. Bu yönüyle ben kurucumuz olan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ve özellikle Kurtuluş Savaşı'na liderlik yapan ebedi başkomutanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e hepinizin huzurunda minnet duygularımı iletmek istiyorum. 101 yıl dile kolay, bir asır geçti ve Cumhuriyet Halk Partisi dimdik ayakta. Sadece halkın hizmetinde olan partimiz aynı zamanda Cumhuriyet'in, demokrasinin, laikliğin, hukuk devleti ve sosyal adaletin öncüsü ve savunucusu olarak ülkemize hizmet etmeye devam ediyor. Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında halkımızın bizden çok büyük beklentileri olduğunu bütün Cumhuriyet Halk Partisi üyelerinin bilmesi şarttır. Hep birlikte ülkemizi yeniden demokrasiye, adalete ve refaha kavuşturmak görevimizdir. Herkesin özgür ve eşit, dayanışma ve kardeşlik içerisinde yaşadığı güçlü bir ülkeyi inşa edebilmek, Cumhuriyet Halk Partililerin bu yüzyılın başlangıcında düşen en önemli görevler olduğunu hepimiz biliyoruz. Bu kapsamda Cumhuriyet Halk Partili olmanın büyük sorumluluğuyla, büyük onuruyla Türkiye'yi birleştirip bütünleştiren siyaset anlayışıyla Atatürk'ten aldığı güç ve ilhamla ülkemizin geleceğini halkla birlikte halkımız için şekillendirecek ve Türkiye'yi çağdaş uygarlık düzeyinin üzerine hep birlikte taşıyacağız. Bu inançla buradayız ve partimizin 101. kuruluş yıl dönümünü kutluyoruz. Sevgili dostlarım, değerli dava arkadaşlarım, biz bu çağda, bu yılda partide görev yapmanın aslında ne denli büyük bir sorumluluk olduğunun farkında olan insanlarız. Ben öyle hissediyorum. Ben diyorum ki belki de partimiz tarihinde kuruluş, kurtuluş döneminin sonrasında en önemli süreçte siyaset görevi içerisinde olan kişileriz. Bu bağlamda özenli bir tutumu ve tavrı sizlerle paylaşmak istiyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin kapılarını ardına kadar 86 milyon insanımıza, milletin evlatlarına açınız. Davetkar ve insanları gelip Cumhuriyet Halk Partisi'nde milletimizin geleceği için siyaset yapmaya davet ediniz. Bu milletin kurtuluşu ve gerçekten bu milletin yeni bir cumhuriyetin kuruluşu döneminde muhtaç olduğu Cumhuriyet Halk Partisi anlayışına bu dönemde de yeni ihtiyaçları ve onları karşılayacak düşünceye ihtiyaç duyduğunu ve bu süreçte de yine halkla birlikte hareket edersek başarıya ulaşacağımızı bilmenizi isterim. Türkiye'de sistemi kısırlaştıran ve rejimi sadece tek kişilik bir otoriteye dönüştüren bir anlayışa karşı yeniden güçlü bir demokrasiyi, güçlü bir hukuk devletini inşa etmek istiyorsak milletimizin her kesimini içimize katarak, davet ederek bu anlayışla birlikte mücadelenin bir parçası yapmayı sağlamakla yükümlüyüz. Özellikle ve özellikle ülkemizin pırlanta gençlerini ve hanımefendileri Cumhuriyet Halk Partisi'ne davet ediyoruz. Gelin hep birlikte ikinci yüzyılı inşa edelim. Dünyanın en misafirperver partilileri gibi gelen bütün halkımızı kapıda karşılayın ama kapıdan içeri girip üye olduktan sonra onların sizinle eşit birer ev sahibi olduğunu onlara hissettirin. Ve partimizin, emin olun ki partimizin bu kapsayıcılığıyla birlikte yapmamız gereken bir şeyi daha hatırlatmak isterim. O da bugünün durumundan şikayet etmek ya da bugünün sıkıntılarını anlatmak ya da bugünün sıkıntılarının sorumlularını milletimize ifade etmek görevimiz bitmiştir. Çünkü bu görevi yerine getirdik. Milletimizle birlikte el sıkıştık. Milletimiz bizi 31 Mart'ta Türkiye'nin birinci partisi yaptı. Niçin yaptı? Çünkü ekonomide, adalette, eğitimde, birçok konuda ülkemizi çok zor duruma düşüren politikaların Sorumlusunun bugünün iktidarı olduğunu vatandaşımız biliyor, çözüm arıyor, çare arıyor ve bu çözüm ve çare arayışında da 31 Mart'ta bu ülkenin neredeyse %65'ine yakın nüfusunun yaşadığı yerlerin yönetimini bize veriyor. Bu demek oluyor ki vatandaşımız durumun farkında, bizimle el sıkıştı ve bize bu yetkiyi verdi. Cennet vatanımızın güzidesi en üst seviyede temsilini sağlayan İstanbul'umuza ikinci dönemi kazandıran nefer gibi çalışan dostlarımızın bir bölümü, dava arkadaşlarımızın bir bölümü burada. O dönem yürüttüğümüz politikaları ve propagandayı hatırlıyorsunuz ki evet biz bunları anlattık, vaatlerimizde bulunduk ve milletimiz bizi seçti. Yani dedi ki Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'nin birinci partisi dedi. Bu kadar net. Sevgili dostlarım, kıymetli hemşehrilerim, değerli dava arkadaşlarım, şimdi ise milletimiz bizden çözüm maddelerini istiyor. İşte tam da bu noktada her konuda, endüstride, sanayide, tarımda, eğitimde, adalette, dış politikada, kalkınmada, gençlik politikalarında, haksızlığın ve hukuksuzluğun olmadığı bir ülke var etme konusundaki prensiplerde bugünkü rejimi nasıl değiştirip Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni daha işlevli hale nasıl getireceğimizi, milletin istediğinin olduğunu iddia eden değil, milletin olduğunun istediğini net olarak ifade eden ve kanıtlayan bir anlayışı milletimize anlatmamız gereken bir dönemdeyiz. O bakımdan dün itibariyle başlatılan program, parti programı sürecini çok önemsiyorum. Parti programının 8-10 ay içerisinde tamamlanırken de sadece Cumhuriyet Halk Partisi üyelerinin ya da sevenlerinin değil, aynı zamanda milletimizi temsil eden bütün kurum kuruluşlarının, meslek odalarının, sivil toplum kuruluşlarının katılımıyla beraber yazılacak yeni programı hep birlikte oluşturmak ve onu da milletimize tane tane, kelime kelime anlatmakla yükümlü olduğumuz bir döneme giriş yaptık. Sevgili dostlarım, işte tam da bu kapsamda büyüyelim, milletimizi kucaklayalım. Değil 1,5 milyon, 15 milyon üyesi olan kocaman bir siyasi partiyi sadece ülke demokrasisine değil, Dünya demokrasi tarihine geçecek büyük bir halkçı devrimi, büyük bir icraatçı devrimi, büyük bir kalkınmacı devrimi Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında bütün ülkemize, bütün milletimize, bütün dünyamıza hep birlikte gösterelim. Ben bugünkü sorumluluğumuzun bu olduğunu iddia ediyorum. Geçmişte sizi meşgul eden bir kısım parti içi hususları zihninizden silin. Geçmişte sizleri meşgul edip çokça münazarasını, müzakerelerini yaptığınız tartışmaları silin atın. Mevzu başkadır, süreç başkadır. Milletimiz hizmet bekliyor. Her attığınız adımın, her söylediğiniz sözün bizi iktidara da bir adım yaklaştırıyor mu ya da bir adım uzaklaştırıyor mu diye düşünerek atmanızı tavsiye ediyorum. Ben bu duygularla bu yolculuğun, iktidar yolculuğunun en çalışkan neferi olacağımı hepinize söz veriyorum. Bu bağlamda başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere hizmeti geçmiş Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ten saygıdeğer Kemal Kılıçdaroğlu'na kadar geçmiş dönem görev yapmış bütün genel başkanlarımızı saygıyla, sevgiyle, minnetle anıyorum. Bu yolculukta sürecimize liderlik eden çok kıymetli Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'e başarılar diliyorum. İşte tam da bu duygu ve bütünleşmeyle birlikte Cumhuriyet Halk Partililere inşallah önümüzdeki süreçte milyonlarca Cumhuriyet Halk Partili olacak yeni üyelerimize ve tabii ki milletimize nice güzel yüzyıllar diliyorum. Yaşasın Cumhuriyet, yaşasın demokrasi, yaşasın Türkiye Cumhuriyeti. Elbette onunla birlikte de Cumhuriyet Halk Partisi. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağlıcakla kalın.
Konuşmalarından dolayı İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'na çok teşekkür ediyoruz. Değerli Cumhuriyet Halk Partililer, buradan Zincirlikuyu Mezarlığı'na merhum Genel Başkanımız Sayın Erdal İnönü'yü, ardından Tuzla Mezarlığı'nda merhum Genel Başkanımız Sayın Aydın Güven Gürkan'ı anma töreni gerçekleştireceğiz. Tüm örgütümüz davetlidir.